Asya başlangıçta boş olan flash belleğine bilgisayardan şarkı indirecektir. İlk gün indirdiği şarkılar flash belleğin yüzde ellilik kısmını doldurmuştur. İkinci gün indirdiği şarkılar flash belleğin boş kalan kısmının yüzde yetmiş beşlik kısmını doldurmuştur. Üçüncü gün indirdiği şarkılar flash belleğin boş kısmının yüzde yetmiş beşini doldurmuştur. Son olarak flash bellekte iki gigabaytlık boş alan kaldığına göre bu flash bellek kaç gigabaytlıktır diye soruluyor. Bize burada boş olan kısmın iki gigabayt olduğu verilmiş ve başlangıçta kaç gigabayttır diye soruluyor. Şimdi burada başlangıçta x gigabayt olarak kabul edersek bu flash belleği. İlk gün indirdiği şarkılar yüzde ellilik kısmını dolduruyormuş. O halde boş olan kısmı yüzde elli olacaktır. yüzde elliyi de kesir olarak bir bölü iki şeklinde yazarsak. X'lik kısmı zaten başlangıçta var ve bu kısmın yüzde ellisi dolduysa yüzde ellisi boş. Yani bir bölü ikilik kısmı boştur diyelim. İkinci gün indirdiği şarkıların boş kalan kısmının yüzde yetmiş beşlik kısmı doluyormuş. O halde yüzde yetmiş beşlik kısmı doluyorsa yüzde yirmi beşlik kısmı da boş kalıyordur. yüzde yirmi beşi de bir bölü dört olarak ifade edersek ikinci günü sonunda da bir bölü dörtlük kısmının boş olarak kaldığını söyleriz. Üçüncü günde yine ikinci gün gibi boş kalan kısmının yüzde yetmiş beşini dolduruyormuş. Yine yüzde yirmi beşlik kısmı boş kalacak. Buradan da yine bir bölü dörtlük kısmının boş kaldığını söyleyelim. Yani çarpı bir bölü dört yaparsak ve son olarak flash bellekte iki gigabaytlık boş alan kaldığına göre dediği için iki gigabaytı da eşitlersek burada x'in kaç gigabayt olduğunu hesaplayabiliriz. Şimdi burada daha düzgün yazarsak x çarpı iki ile dördü çarptık sekiz, sekiz ile dördü çarptık otuz iki yapacak. Yani bir bölü otuz iki eşittir iki olacak. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda otuz ikiyi ikinin yanına atarsak x eşittir altmış dört gigabayt bulmuş olacağız. Doğru cevap D seçeneği olacak.